Herkese merhaba arkadaşlar. Chivalry Medieval Warfare'ın oynanış videosuyla karşınızdayız. Tabii ki Bılbıl TV'den Sarp'la birlikte. Sarp'cığım hoş geldin kardeşim.
Abi ok atıyorlar, hoş bulduk.
Hop.
Kardeşim, kardeşim, kardeşim.
<laughs> Kardeşim, kardeşim. Evet abi, okçuları indirelim.
Hadi abi.
Hop, taklaya geleceksin.
Al sana.
Taklaya geleceksin oğlum.
Al sana. Sen kimsin oğlum bize vuruyorsun ha?
Abi hop. Bir dakika dur. Okçuyu ben arkadan bitireceğim abi.
Tamam. Abi.
Evet, şu an sallıyor bize doğru. Hop.
Uf. Abi aldım.
Taklaya geleceksin.
Aldım.
Taklaya geleceksin.
Abi gel buraya, gel yanıma.
Evet. Aynen.
Gel gel. Diğerini de ben aldım.
<laughs> Kardeşim, kardeşim, kardeşim.
Kardeşim. Kardeşim. Kardeşim. Abi bu kardeşim hareketini millet çok seviyor abi.
Evet. Aynen abi, biz de seviyoruz.
Abi bak bak hadi.
Bak bak taklitçiye bak. Hadi ben bununla tek kapışayım abi. Evet, sen de onu al. Hop. Vay. Şekil yapmışsın kardeş ama taklaya geldin. <laughs> Al bakayım sana bir tane.
Abi yardım.
Geldim. Geldim abi, geldim. Hop. Hop. Abi ne iş? Taklaya geldim ulan. Camper'a bak, camper'a.
Uf, ikisini de aldım be.
Camp.
Abi ikisini de aldım. Senin intikamını aldım.
Ulan biz seni <laughs> kurtarmaya gelelim derken camper'ın bir arkadan.
Abi ikisini de aldım. İkisini de kardeşim benim.
Aynen. Işim. Hadi bakalım.
Kardeşim.
Hadi bakalım abi.
Neredeler?
Neredeler?
Biri çıktı abi. 2'ye 2 kapışıyoruz. Çok güzel.
Tamam işte, çok güzel. Oo, Knight almış.
Hiçbir şey olmaz. Bak şimdi. Nasıl taktiğe gelecek. Çaktım.
Oo. <laughs> Dur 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 dur. Hop, taklaya geleceksin. Dur. Bırak abi, bırak onu, bana bırak. Bana bırak. Hop bir dakika lan.
Aldım onu.
Abi lan. Ya şu yavşağı alsın abi. <laughs>
<laughs> Alıyorum. Abi.
Hep camperlık yapıyor ya.
Senin için Knight'ı aldım.
Abi adamları bölüşelim.
Öldüm ya.
Öldün mü? Niye öldün abi?
Ulan 8 kilo almışım. O Knight çok ezik ya abi. Knight'ı alırız. Geliyorum hemen.
Ya Knight'ı alırız da şu ben sarı kafayı alacağım tek.
Tamam dur, onu da alacağız. Karşısı 3 taraf oldu.
Oo lan dur lan dur.
Tam istediğim gibi 2'ye 3.
Taklaya geleceksin. Hop abi.
Abi seni bekliyorum.
Knight aldı beni ya.
Seni bekliyorum. Seni bekleyeceğim.
Tamam tamam, 2'ye 2 gireceğiz.
Abi karşı taraf 3 kişi.
Ulan senin o kıçına kılıcı sokmazsam adam değil. Bir de kafayı kesiyor yerdeyken bak.
Gel gel bak şimdi bak.
Dur dur geliyorum dur.
Bak şimdi nasıl döveceğiz bak.
Gel gel. Yalnız o taklacı.
Aha aldım. Seni öldüreni aldım.
Hop.
Ona da çaktım.
Taklaya geleceksin.
Ona da çaktım.
Taklaya geleceksin.
Çaktım.
Taklaya geleceksin oğlum.
Abi bırak bana. Al sana. Kardeşim.
Abi şimdi kardeşim.
Kardeşim. Kardeşim.
Abi böğürüyor lan o herif yerde.
Aha orada gel.
Can çekişiyor. Hadi bakalım.
Çekiştiririz abi.
Gel gel gel. Öyle baltayla arkadan camperlık yapmak nasılmış göstereceğim sana şimdi. Al oğlum, boru mu? Al.
Oo, taklaya geleceksin.
Uf abi soktum. Tam senin arka...
Of, kelleyi aldım.
Abi tam...
<laughs> Ne oldu he? Ne oldu oğlum?
<laughs> Ne oldu ha?
Ne oldu? Ne oldu? He?
Abi tam senin arkandan kafasına soktum.
Al bakayım. Aynen. Abi. Oo, benim enerjim bitmiş. Genç sen takıl onunla. <laughs> Hadi bakayım. Bahisleri sana oynuyorum Sarp. Öteki de geliyor abi. Dur ben biraz dinleneyim sizi savaşana kadar. Ulan biz risklerin adamıyız. Gel ulan buraya taklacı seni. Taklacı. Oo abi. Baltalı geliyor baltalı.
Aldım.
Hop.
Hadi abi.
Ulan oğlum ikiye tek yapmayın bak.
Abi alacağız.
Bir kişi daha mı girdi onlara? Abi onlara bir kişi daha girmiş.
Aynen.
Maximus Decimus Prius girmiş abi onlara. Bakayım. Evet.
Abi bak öyle bir şey yapalım ki sen önden git, ben senin bacağının tam yanından adamlar arkadan sokayım böyle. Tamam mı?
<laughs> Tamam. Hop taklaya geleceksin. Hop taklaya geleceksin oğlum. Ulan son anda be. Maximus'un bayağı bir enerjisi gitmiş. O vuruşu ben yapsaydım ölecekti. Sarp ne iş?
Abi 12 kilim ama 3 kişi dalıyorlar. Var ya tek dalsalar alayı ezik bunların alayı.
Aynen. Dur abi o zaman bir dakika gel yanıma gel.
Bak şimdi.
Tek girme aralarına.
Abi bak bak. Şimdi bak. Al şerefsiz.
Ulan oğlum.
Abi seni aldım ya.
Ya Sarp hiç var ya kılıcın ucuna bakmıyorsun ha.
Abi ne yapayım seni o adama uyuz oluyor mu ya, ona dalarken sen öne geç. Bir dakika.
Abi bak şimdi.
Aldım.
Ya şöyle şey kapışalım. Hep gümbürtüye gidiyorum ya.
Tamam abi gel yanıma.
Evet 3'e 3 olduk. Çok güzel.
Ya abi bunlar cidden ezme ya. Bak şimdi bak nasıl ölecek bak izle. Bak şimdi salak. Oğlum sen yokken biz medieval oynuyorduk.
Evet. Şu baltalıyı alacağım. Dur lan dur. Bak yine girdik böyle. Lan dur. Taklacı seni.
Al şerefsiz.
Oo geberdi abi. Hop.
Al sana.
Hop.
Burada bılbıl var.
Evet taklaya gel.
Eski medieval'cı. Uf abi 16 kill almışım. Ne ara aldım ya? İyice BF'deki 38 kill'e döndüm. Arkamda.
Hop. Bir dakika dur. Gel gel oğlum gel öyle. Zırtlılık yapma bak.
Al sana.
Gel gel bırakın abi bunu bana bırak ya. Ben uyuz oldum buna. Gel buraya lan. Taklacı.
Al sana.
Al sana. Deli gibi kill alıyorum. 2 kill üst üste. 2'de 2.
Ne iş oğlum? Buna ben savuruyorum vurmuyor.
3'te 3.
Oğlum dur çekil.
Hop biri çaktı.
Arkanda eleman var. Eleman var arkanda. Abi ne iş? Neredesin abi?
Aldım gene seni öldüreni.
Geliyorum abi geliyorum. Bir dakika dur.
Çok güzel abi gel. Of.
Oo çok güzel.
Al sana. Abi bizim adamı aldım.
Abi dur. Oğlum sen zaten şeyin ucu yok yani ayarı yok ki.
<laughs>
Evet taklaya geldi. Evet çok güzel. Onun Knight'ı da alalım.
Abi hadi.
Bak bak görüyor musun taklacı uzaktan balta fırlatıyor. Al oğlum sen.
Abi ya.
Ya Sarp.
Ya abi sen niye önüme geçiyorsun?
Abi.
Gözünü seveyim. Önünde kapış bak öldüm ben de öldüm. Abi bak adamın kılıcı savuruyorsun sen <laughs> önüme atlıyorsun ya. Abi cidden kolay değil bak bunu kullanmak. Hani çok kendi arkadaşına çok vuruyorsun ister istemez.
Ya arkadaş sağına soluna bir bak ya gözünü seveyim ya.
Ya abi arkamdasın önüme geçtin bak cidden.
3 kere öldürdün beni ya.
Adam bana kılıç savuruyordu. Ben de işte sağ sol yapıp dibine kadar gitmeye çalıştım abi. Bak abi diyorum bak.
Bir dakika dur. Dur oğlum dur. Hop. Oğlum öyle.
Geliyorum abi geliyorum.
O taktikler bize yemez lan. Al bakayım sen. Of ulan ya.
Ulan öldüm be.
Neyse şu an önde götürüyoruz ama.
E herhalde abi. Çünkü yani herifler noob. Götürelim yani. Bir tanesi iyi adamlarda. Bak bak arkadan da alacağım. Dikkat et bana. 1.
Ulan ne iş ya. Abi ben şu sınıfı değiştireyim ya.
2. Tüh. Abi değiştir istersen. Abi ben 25 kill gidiyorum abi ya. Bunların daha belleyeceğim belleyeceğim. Çok uyuz oldum. Hep arkadan alıyorlar. Ulan. Abi yardım.
Dur bir dakika dur.
Ulan çüş 3 kişi be. Şimdi göreceğim ama ben sizi. 25 kill'lik Bulbul TV geliyor şimdi sizin var ya. Bak bak.
Abi taklaya gelecek dur.
Nasıl savunuyor o kadar ya?
Yavşak seni. Evet şunu da bir uçuralım abi.
Of, gene FPS düştü. Hop hop. Hop gene. Evet tamam, düzeldi. Arada bir Fraps'ta bir kasma oluyor abi bende.
Fraps'ta değil ya. Oyunu lag oluşuyor abi.
Abi yardım.
Aynı olayı ben de ETS'de yaşıyorum zaten.
Hop. Of. Of of of. 3'e 1 geliyor bunlar. Çok pis dalıyorlar. Ama skorda birinci adamlara 3 kill 8 dedi abi.
Evet dur bir dakika dur.
Ama ben şimdi var ya. Geliyorum abi, dayan.
İyi yavşak herif ha. Ne oldu? Aldın mı oğlum boruyu ha? Aldın mı boruyu? Abi enerjim bayağı bir gitti. Oo okçu var lan bunlarda.
Uf, ikisini de aldım be. Bıl bıl geliyor. Sol kulvardan. Okçunun da ağzına etmeye gidiyor.
Abi okçuyu al, okçuyu al.
Geliyorum lan buraya. Gelin lan buraya. Hop.
Oo arkanda biri var ha dikkat et.
Hop, öldüm ya.
Hop taklaya gel.
Ulan görmedim onu okçuya dalarken.
Abi Fraps. Hop dur lan dur. Dur taklaya geleceksin. Oo taklaya geldi. Evet ulan. Son anda be.
Kazanacağız kazanacağız, sıkıntı yok.
Abi
Bir zahmet kazanalım ya.
dead oranım rezil ya.
Abi benim ilk defa bu kadar iyi.
Benim de ilk defa bu kadar kötü.
<laughs>
<laughs> Çok iyi abi.
Kazanacağız ama. 27 kili ben boşuna almadım.
Abi
Bunların var ya ta... Al sana. Al sana. Al sana.
al oğlum, al oğlum, al al al. Artık gidin ya. Yeter artık ha. Of herif paramparça oldu <laughs> yemin ediyorum.
20 saniye var.
Evet.
İşte Agatha kazanıyor.
Taklaya gelecek.
Agatha kazanıyor kardeşim.
Kazanıyor. Agatha kazanıyor.
Kardeşim.
Evet.
Kardeşim.
Gel abi 20 saniyede bir kelle alabilir miyiz? Oo aşağısı kaynıyor dur. Oo taklaya geleceksin. Oo bir dakika lan dur. Maximus Decimus Prius tarafından öldürüldüm abi.
Al sana.
Evet. Taklaya geldim abi. Çok
Uf abi, üçünü de aldım. Videoda görenler yumruklulara da çaktım ya, o derece.
evet abi. Şeyi kazandık da çok rezil oynadım ya.
Tabii kazandık. Abi yok. Yani sen kötü oynarsan ben iyi oynarım ve onu telafi ederiz.
Aynen.
Sonuca bakacağız. Kazandık mı kazandık. Hem de çok 10 sayı farkla kazandık.
Aynen abi.
Çok güzel abi. Oh.
Evet. Ne yapalım Sarp'cığım?
Bitirelim istersen abi. Çok zaten yorucu bir maçtı.
Evet. Aynen. Evet arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar.
Ben taklaya geldim ama Sarp bizim intikamımızı aldı.
Tabii abi, hem de ne intikam.
Artık biz sonraki videoda artık olaya gireceğiz arkadaşlar.
Aynen.
Bir duello falan yaparız büyük ihtimalle Sarp.
Aynen.
Hani arena falan orada kapışırız.
Aynen kesinlikle abi.
Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.